Giresun, bugün günlerden Giresun diyoruz. Giresun'da 2002 öncesi yurtlara baktığımızda bir öğrenci yurdu var iken bugün 11 tane yurt var. Bir gençlik merkezi var iken bugün 4 gençlik merkezi var. İnşallah bugünkü protokolle Giresun'umuzda gençlik merkezi olmayan ilçemiz kalmayacak. Spor tesisleri yine 13 spor tesisini 40'a yükselttik. Bugün onlara yenilerini ekleyeceğiz. Ve spor altyapımızı, gençlik altyapımızı inşallah el birliğiyle daha yukarılara taşıyacağız. Geçtiğimiz hafta en yeni stadyumumuzun fiili olarak açılışı gerçekleşti. Giresun'umuz için Çotanak Stadyumu, Türkiye'nin en yeni, en modern stadyumu olarak ben Giresun'umuz için, ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii büyük hedefler büyük özverileri gerektiriyor ve bu noktada da hem stadımız hem yanındaki o mükemmel havuzumuzla birlikte inşallah bugünkü törenimizde yine bir sporcu kamp eğitim merkezimizde yine Giresun'umuza kazandıracağız. Ben bu vesileyle tüm tesislerimizin Giresun'umuz için, ilçelerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii bugünkü törenimizde hem sporcu kamp eğitim merkezimizi, stadımızın yanına, o mükemmel spor vadisinin yanına inşa ettiğimiz sporcu kamp eğitim merkezimizi, 2 adet yüzme havuzumuzu ve az önce bahsettiğim gençlik merkezi olmayan ilçemiz kalmayacak ideali felsefesinde 9 adet yeni gençlik merkezimizi, yine şehir merkezinde inşası devam eden gençlik merkezinin hızlı bir şekilde tamamlanacağını, Espiye Stadı'nın yenilenmesi ve yeni tribünlerini ve bununla birlikte nizami sahalarımız ve 3 adet spor salonumuz, biri merkezimizde olmak üzere 10 adet antrenman salonlarımız ve bununla birlikte çim yüzeyli sahalarımız, Giresun Belediye'mizle birlikte inşa edeceğimiz mahallelerimizde, semtlerimizde ve bununla birlikte tenis kortları, basketbol alanları, 10.000 pota kapsamında 151 basketbol alanımızı da Giresun'umuza kazandıracağımızı ifade etmek istiyorum. Tüm yatırımlarımız Giresun'umuz için, gençlerimiz, sporcularımız için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii bu alanlardan özellikle tüm halkımızın bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra artan bir şekilde faydalanmasını temenni ettiğimizi ve davetimizi bu vesileyle yinelemek istiyorum. Statlar, salonlar, tesisler, merkezler, gençlik merkezleri, yurtlar her biri değerli halkımız için. Halkımız, milletimiz her şeyin en iyisine, en güzeline layık.